Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Zeynep kariyerinde yükseliyor mu? Zeynep ve Mehdi ilişkisinde son durum ne? Hepsi ve daha fazlası videomda. Siz de her bölüm birbirinden heyecanlı bir şekilde ilerliyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Mehdi ve Zeynep daha fazla üzülmesin diyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi bu ikilinin mutlu olmasını istiyor görmüş olalım. Büyük bir ilgiyle takip edilen dizide son bölümde oldukça ilgi çekici sahneler vardı. Mehdi ve Zeynep arasındaki gerilim artarken bölüme Cemile ve Nuh'un mutluluğu damga vurdu. Zeynep'in Mehdi'nin yazıp yazıp sildiği mesajlardan haberi yok. Fakat Mehdi Nazlı ile birlikte sanıyor. Bunu sağlayan şey ise Mehdi'nin Nazlı'da kaldığı geceyle ilgili hiç açıklama yapmamış olmasıydı. Ayrılığın iyi geldiğini söylemesi ise Zeynep'i oldukça üzdü. Mehdi Zeynep'in aşkından ölürken ona tam tersiymiş gibi davranıyordu. Mehdi'nin boşanma öncesi Zeynep'in önünde diz çöküp af dilemesi sonrasında Zeynep'in barışmayı kabul etmemesi Mehdi'yi oldukça üzdü. Hatta gururunu kırdı. O günden beri Mehdi aşkından ölse bile Zeynep'e bunu belli etmiyor. Zeynep'i Barış'la görmek Mehdi için oldukça zor. Hatta Mehdi Barış'a zarar vermemek için kendini çok zor tutuyor bile diyebilirim. Mehdi'nin her şeyden önce öfke kontrolüyle ilgili yardım alması gerekiyor. Yoksa onun için her şey daha da zor olacak. Zeynep'in stajı bitmek üzere. Stajı bittikten sonra da Barış ile çalışmaya devam edecek. Barış Zeynep'e diğer çalışanlarından daha farklı davranıyor. İlerleyen bölümlerde işiyle ilgili Zeynep'in önüne birçok fırsat çıkacak ve Zeynep kariyerinde büyük bir yükselme yaşayacak. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz yeterli. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.